Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün haftanın son işlem günü. Şu an saat on beş yirmi üç itibariyle eksi kırk yedi puan eksideyiz endeks olarak on bin sekiz yüz doksan yedi. Bugün ne yapıyoruz? Bugün endekse bakıyoruz. Cante'ye bakıyoruz. Çan Termik Santral'e bakıyoruz. Ee, ne, neymiş ne değilmiş. Yani iki ay önce gibi bakmışız. Tekrar bir fikri takip olsun diye düşünüyorum. Geçmeden önce yasal uyarımızı yapalım. Burada yer alan bilgiler alsat tut tavsiyesi değildir. Bizler e, S P K yetkili danışman değil, sadece teknik analiz yaparız arkadaşlar. Satın alma sizin özel kararınızdır. Ne yapıyoruz? Önce bir endeksimize bakıyoruz. Endeks her zaman baktığımız, kontrol ettiğimiz gibi iştahsız, pozitif gibi ama negatif. Yani tekrar gelir iki yüz günlük ortalamasını kontrol eder mi? Eder, her zaman söylüyorum. Şuraya kadar on bin yüz yetmiş beş puana kadar, on bin iki yüz puana kadar tekrar gelip test etme ihtimali var arkadaşlar. Bakın şu bölgeden itibaren hacimsiz ve kötü bir e, endeks görüyoruz. Ona göre endeks kağıdı taşıyorsanız şeyin, bir fikriniz olsun. Endeksi geçiyoruz. Tabi bugün işlem saati içerisinde çektiğimiz için hisseleri görüyorsunuz. Çan Termik Santrali açtık arkadaşlar. Şimdi Çan Termik Santral şurada halka arz edildi. yirmi birinde iki bin yirmi birde. Şu yükselişler pandemiyle beraber olan yükselişler. Pandemi olmasa da yaparlardı. Çünkü halka arz edilen kağıdı yukarı verip milleti mallandırıp parayı alıp uzun vadeli banka kredisi kullanmaktansa buradan faizsiz kredi kullanmayı dönüştürdüğü için hisseler bunu yaptılar ve burada şelale düşüşü olarak verdiler. Şunlar hep tepki alışlardır. Tepki alımlarında bulunmayın diye bunun için söylüyoruz. Kalıcı olmaz. Bir prensibiniz varsa satıp satabiliyorsanız problemsiz, mantıklı. Lakin sen acemiysen, bu işleri beceremiyorsan bu işlere girmeyeceksin. Bunu biz bile her zaman yapamayız arkadaşlar. iki yüz günlükte burada oynamış. Sürekli onunla oynar zaten. Üstüne atmaya çalışır, atamaz. Kalıcı olmaya çalışır, kalamaz. Bakın şurada kırdı bu şeyi bu. Ma- makus kaderi kırdı dediğimiz yer arkadaş şu bir yaptı geldi. Şurada oyalanması, şu bölgede oyalanması iki yüz günlüğü de dip çalışması yapması sebep oldu. Yukarı kavislenmesine imkan sağladı ve şuradaki şu yükseliş şu yükseliş bizim iki yüz günlüğün yukarı E, kavislenmesine, yükseliş trendine geçmesine sebep oldu ki iyidir. Şimdi şurada almış olsaydık, şurada satmış olsaydık gibi ben abes şeyler söylemem. Bir şey en güzel yerinde alınıp en güzel yerinde satılamaz. Böyle o hissenin tahtacısı bile o pik rakamı yakalam yakalayamaz. Çoğu zaman yakalayamaz arkadaşlar. Şimdi geldi. Tekrar bakın iki yüz günlüğü kontrol etti. Tekrar yukarı attı. Şimdi tekrar geri verdi. Bu iki yüz günlükten tepki alırsa gayet güzeldir. Altını iner, yüzde on iner, oradan tekrar üzerine atar. Yine bizim için makuldür. Çünkü şöyle bak çeviriyoruz. iki yüz günlük makul bir trende git, e, trende dönüştü. Anlıyoruz ki bu hissenin hareketleri sert. Bu hissenin hareketleri sert. Onun için e, ona göre hareket etmek zorundayız. Heyecan yapmamak zorundayız. Sert hareket ediyor. Bazısı öyledir. Bakın. Gitti, sert verdi geriye, silkeledi. Bir daha topladı, bir daha silkeledi. Yani burada deli atın üzerinde tutunmak gibi bir şeydir. Sinir katsayıların sağlam olacak. Bunu yapabilir, gider gelir ama sen ortalamaların altında kapatıyor mu kapatmıyor mu onu bakacaksın. Uzun vadeli taşıyorsan ilk önceliğin yüz günlük, elli günlüğü atmadım, elli günlük de olabilir. Burada uzun vadelilerin takip edeceği şey arkadaşlar iki yüz günlüktür. iki yüz günlüğün üzerinde kaldığı sürece no problem. Bakın tekrar gitti geldi. İkili tepe yapıyor. Sıkıntıdır. Sıkıntı olarak gözükür ama yükseliş trendindeyiz. Bunu zirvede yapmış olsaydı ikili tepe derdik ki şu şeyi kadar, boyu kadar geri verirler derdik. Verirlerse o boyun kırılımının olduğu yere kadar vermiş olurlar mı? Evet, vermiş olurlar. Tekrar bu döner gelir bir ellilere, bir altmışlara. Ama ben oraya kadar bırakacaklarını düşünmüyorum. Tahmin ediyorum. Çünkü nerede vermeye başladılar? iki bin yirmi ikinin on birinci ayın on beşinden beri vermeye başladılar. Yani iki bin yirmi ikinin sonundan iki bin yirmi beşin sonuna geliyoruz. üç yıl boyunca bu kağıdı veriyorlar arkadaşlar. üç yıl boyunca sindirdiler. Bundan daha ileriye e, taşırlar mı? Yani şirketin başına kötü bir şey gelip temelli üretim e, gelir gider dengesinin bozulması, şirket, şirketin batış sürecine girmiş olması lazım ki daha kötülere gitsin. Öyle bir şey yoksa, ben şeylere, bilançolara bakmadım, büyük ihtimal yoktur. Ee, bunu çok çok yapsalar yatay alırlar. Yatay alırlar, öyle uzatırlar süreyi. Ama Ben düşe kalka tekrar yükseliş trendine Çan Termik'in başlama, başladığını düşünüyorum. Benim düşüncem o. Yani bu arkadaşlar gidecek. Buradan mallanın değil benimkisi. O bir yatırım tavsiyesi olur ki ben yatırım tavsiyesi vermem. Bütün videolarımı dinliyorsanız yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Bakın neden buralardan dönüyor? Bakın şurada bir direnç var. Şu sarı çizgiye bakın. Burada direnç var. Bu, bu güçlü bir direnç. Bakın şurayla şurası arasında güçlü bir direnç noktası var. Oraya geliyor. Orada satış yiyor bu hisse. Bir gün güçlü gelecek. Onun üzerine attığı an kaça atacak abi? iki, iki seksenin üzerine attığı an bu kağıt önü çok boş. Çok boş, çok rahat gider. Bir nerede var? Bir dört otuzlarda var bir direnç noktası. Ondan sonra dört, şey, altı otuzlarda var. Biz şu pik noktası sekiz kırklarda var. iki, yani iki bin, yani iki T L, iki T L yukarılarda direnç noktaları var. Boş ve yukarı hızlı atar. Yani bir, bir habere, bir bilanço beklen haberine bilmem neye bakar. Onun için elinde taşıyanlar için şu düşüşleri çok kendinizi üzmeyin. Ben çok büyük bir problem olduğunu düşünmüyorum. Uzun vadeli taşıdıysanız. Yoksa şuralarda kısa vade aldınızsa, şu zirveyi gördüyseniz satın abi. Çünkü kısa vadede iyi kar marjıdır. Bakın bu çalışıyor. Bugün itibariyle geldiği nokta, bıraktıkları yer bu çıkış trend e, e, seviyesinin alt noktasını, kanalın alt noktasını bugün test etti. Ne yapabilir? Altını verirler mi? E verirler. Şu iki yüz günlük test eder. Bir silkeleme yapar. Tekrar bunun üzerine döner. Burada bekler ve kısa dönem ortalamaları kendisini çağırsın diye bekleriz. Beklentimiz odur. Bunu yapması çok kolay arkadaşlar. Biz bunu öğren, öğrendik ama allame-i cihan değil yaptığımız iş. Siz de açın TradingView'den bir hesap oluşturun. Bakın şu dipleri birleştirin. Çekin çizgiyi, sizi doğru yolu gösterecektir. Sizin kılavuzunuz bu olsun. Komşum onu dedi. Arkadaşım bunu almış, çok kazanmış. Yok e, bilmem ne şeysi Bank of Nigeria şunu almış. Bank of Hindistan bunu almış gibi söylemlerle o pasta pasta grafiğidir bilmem nelerle hareket etmeyin. Ederseniz zarar edersiniz. Bakın size bir kılavuz çizgiyi attık. Tam zirveye bile koymadık. Şuraya attık biz bu çizgiyi. Geldi bu dipte. Gittin, satacak olduğun, gidecek olduğun yer belli arkadaşlar. Tekrar üç liraya gider. üç lira bandına döner gider. Bunu, bunu üç günde gitmeyecek tabii. Gelecek, buralarda oynayacak. Şuralarda bir verecek, dönecek, gidecek. Bu ne olur? Uzakta gelir. üçün üstünde kapatır. Üst nokta. Üstünde köpük yapar, yine girer ki şu orta vadeli bir kanaldır. Zaten şelale yükseliş yapıyorsa, bam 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 gidiyorsa siz satmaya hazır olun. Siz de paraşütleri hazırlayın, yoksa çakılırsınız.
Benim tavsiyem bu olur. Görüntüde destek noktasını can e, termik geldi arkadaşlar. Cante geldi. Buralarda biraz oyalanır diye bekliyorum. Kötü değil. Yani şu dibi delmemesi lazım. Bakın şu dip delecek olduğu dep, dip bir doksan altı seviyesindeki bir önceki dip. Burayı delerse bir buçuklara bir altmışlara gelir. Sizin kontrol edecek olduğunuz, panik yapacak olduğunuz yer şu dibi delecek mi? bir doksan yedi bir doksan altıdaki dibi, dibi delip aşağıya mı geç, geçecek? Onu kontrol edin. Şu an için çok bir sıkıntı gözükmüyor. İnşallah buradan tekrar yukarı doğru dönüp yolculuğunu devam edecek arkadaşlar. Benim anlatabilecek olduğum e, şunu bir kaydedelim biz. Bu süre içerisinde bu kadar. Lütfen buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Bir beğeni, bir kelime de olsun yorum yaparsanız bizi memnun edersiniz. Algoritmayı etkilemiş olursunuz. Başka bir kazancımız yok. Ee, Kanala abone değilseniz de lütfen abone olup bildirim zilini tıklayın ki yeni videolardan haberdar olasınız. İyi hafta sonları arkadaşlar. Bol kazançlar.